Sevgili öğrencilerim merhabalar. Matematik dersiyle beraberiz. En son fasikülümüzden 12. sayfaya kadar yapmıştık. 13. sayfaya gelmiştik. Oradan devam edeceğimizi söylemiştim. Araya bir ata çalışma yapraklarından bir etkinlik sayfası girmişti video olarak. Onu yaptık, bitirdik. Orada bölme işlemini ne kadar öğrenebildiğinizi ölçmek istedim ben. Çok da memnun oldum gelen fotoğraflardan. Birçok kişi gönderdi. Birçok kişinin bölme işlemini öğrendiğini, hatasız olarak kavradığını gördüm. Çok da mutlu oldum, memnun oldum. Şimdi buradan 13. sayfadan devam edeceğiz. 13. sayfada bakın bize önce bir bilgilendirme yapmış. Yani bölme işleminin nasıl yapıldığını bize burada anlatmış. Biz öğrendik bunu. Bakın bir 18'i 3'e bölme işlemi var. 18'i 3'e bölmüşler. 6 bulmuşlar. Bu sayıya ne diyorduk? Bölünen diyorduk. Şuradan sizin için işaretleyeyim. Evet, bu sayıya bölünen diyorduk. Burada 18 bölünen sayıdır. 18'i 3'e bölmüşüz. 3 bölen sayıdır. 18'i 3'e bölme işleminin sonunda elde ettiğimiz 6 sayısı bölümdür. Yani buna bölme işleminde sonuç da denilebilir. Ve yaptığımız bölme işleminin sonunda geriye kalan şu sayıya da kalan diyoruz çocuklar. Bakın ne demiş? Önce 18'in içinde kaç tane 3 olduğunu buldum. 18'in içinde kaç tane 3 olduğunu buldum. Nasıl bulmuş olabilir 18'in içinde kaç tane 3 olduğunu artık biliyoruz biz bunu ama sorayım yine de. 18'in içinde kaç tane 3 olduğunu nasıl bulmuştur? Ellerini kapatmıştır değil mi? 18'in içindeki 3'leri saymıştır. Kaç tane bulmuş? 6 tane. Bakın 18'in içindeki 3'ler 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 tane. Diyor ki sonra bulduğum 6'yı bölüme yazarak bölendeki 3 ile ne yaptım? Çarptım. Bakın burada 18 var diye yazmamış. Bölümdeki 6 ile bölendeki 3'ü çarpmış. 6 çarpı 3 işlemi, şu işlemi yapmış. Şu işlemi yapmış. Ve bulduğu sonucu çarpımı bölünen sayının altına yazmış.
6 kere 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Bölünen sayının altına yazdım ve çıkarma işlemi yaptım. Kalan sayı da 0 oldu. Bize burada bölme işleminin nasıl yapıldığını kısaca anlatmış. Şimdi alttaki etkinliklere geçtik. Bunların hepsini yapmayacağız. İki tanesine örnek olarak ben yazacağım beraber. Daha sonra hem işlemlerini yapacağız hem terimlerin anlamlarını yazacağız. Daha sonra da kalanlarını siz kendiniz yapacaksınız. Evet, bakın birinci işlemde 8'i 2'ye bölmüşler. 4 bulmuşlar. Burada 8 bölünendir. 2 bölendir. 4 bölümdür. 0 ise kalandır. Burada ise 12'yi 3'e bölme işlemi yapılmış. 12'yi 3'e bölmek demek ne demek çocuklar? 12'yi 3'e bölmek demek 12'nin içindeki 3'leri saymak demek. Ellerimizi kapatıyoruz. 12'nin içindeki 3'leri sayıyoruz. 3, 6, 9, 12. Kaç tane var? 4 tane. Hemen buraya 12'nin içindeki 3'leri yazdık. 4 tane. Şimdi ne yapıyorduk çocuklar? Buraya bulduğumuz bu bölüm olarak bulduğumuz sayıyla bölen sayıyı, bu iki sayıyı çarpıyorduk. 4 çarpı 3. Gördüğünüz gibi 4 tane 3, 3, 6, 9, 12. Onu da bölünen sayının altına yazıyoruz. Daha sonra çıkarma işlemi yapıyoruz çocuklar burada. Birlikleri çıkarıyoruz önce. 2'den 2 çıktı 0. Daha sonra da 1'den 1 çıktı 0. Evet. Bulduğumuz sayıları da terimleri de yerine yazalım. Bu bölme işleminde 12 nedir çocuklar? Evet, 12 bölünen sayı. 3 nedir? 12'yi 3'e böldüğümüze göre 3 bölen sayı. 12'yi 3'e bölme işleminin sonucunda bulduğumuz 4 nedir? Evet, bölümdür. Onu da yazdım. Yaptığımız bölme işleminin sonunda geriye kalan sayı var mı? Hayır, yok. Bu da nedir? Çıkarma işleminin sonunda geriye kalan, yani işte hatırlayın çıkarma işleminde de zaten sonuç bölümüne kalan diyorduk. Kalan ya da fark diyorduk. Burada da bir çıkarma işlemi yaptık. Buna da ne diyoruz? Kalan diyoruz. Evet. Hemen geçtik yanındaki etkinliğe. Bakın bu sefer ne yapmışlar? 20'yi 4'e bölmüşler. 20'yi 4'e bölmek demek ne demek? 20'nin içindeki 4'leri saymak demek. 20'nin içindeki 4'leri sayıyoruz beraber. Evet, birlikte yapıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20. 20'ye kadar saydık. 20'nin içindeki 4'leri saydık. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Hemen yazıyoruz buraya.
20'nin içinde 5 tane 4 varmış. Yaptığımız bölme işlemini kontrol etmek amacıyla acaba gerçekten 5 tane 4 20 mi ediyor? Buna bakıyoruz. 5 çarpı 4. Ne demektir? 5 tane 4. 4, 8, 12, 16, 20. Çarptık. 20 yaptı. Buraya yazdık. Şimdi çıkarma işlemini yapıyoruz. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. Evet, şimdi yaptığımız bölme işleminde kullandığımız terimlerin isimlerini yerlerine yazıyoruz. Bu bölme işleminde 20 nedir? Elbette bölünendir. Yanlış yazdım. Özür dilerim. Tekrar yazıyorum. Bölünendir. 4 nedir burada? Evet, bölendir. Bölme işleminin sonucunda bulduğumuz sonuç 5 nedir? Bölümdür. Ve yaptığımız çıkarma işleminin sonunda geriye kalan sayı da kalandır. Evet, gördüğünüz gibi buradaki örneğin aynısını bu iki etkinlikte yaptık. Şimdi alttaki kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane işlemi sizin yapmanızı istiyorum çocuklar. Evet. Parmağımızla sayarak böleceğiz. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan terimlerinde altına yazacağız. Yapabilirsiniz artık. Öğrendiniz. Gördüm ben bunu. Çok da mutlu oldum. Evet, hemen bunları daha sonra yaparsınız. Hemen geçtik diğer sayfaya. Bu sayfada yapmamız gereken etkinlikler nelermiş? Onlara bir bakalım. Evet, bakın diyor ki aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız. İşleme ait terimlerin adlarını örnekteki gibi noktalı yerlere yazınız. Az önce yaptığımız etkinliğin aynısı. Bu sefer oklarla göstermemişler de bu terimleri bölünen, bölen, bölüm, kalanları bizim yazmamızı istememişler de bunlara karşılık gelen sayılar nelerdir? Bunları yazmamızı istemiş. Yapalım beraber. Hemen ilk örneği yapalım. Bakın 14'ü 2'ye bölmüşler. 14'ü 2'ye bölmek demek ne demek? 14'ün içindeki ikileri saymak demek. Elimizi kapattık. 14'ün içindeki ikileri sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Kaç tane 2 varmış 14'ün içinde? Evet, 7 tane 2 varmış. Hemen yazdım buraya 7 tane. Şimdi ne yapıyorum? Bu 7 ile 2'yi çarpıyorum. 7 tane 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 yapar. Buraya yazdım. Sonra ne yapıyoruz? Evet, çıkarma işlemi yapıyoruz. Önce birlikleri çıkardık. 4'ten 4 çıktı 0. Daha sonra da onlukları çıkarıyoruz. 1'den 1 çıktı 0. Evet, şimdi Bu terimlere karşılık gelen sayıları yazacağız. Bölünen nedir burada? Bir küçüğünü alayım. Bölünen nedir burada? 14'tür. Bölen sayı nedir? İşte burada bölen sayı 2'dir. Bölüm nedir? Elde ettiğimiz sonuç 7'dir. Kalan nedir? Kalan da 0'dır. Evet. Hemen yanındaki etkinliği de yapalım. 15'i 5'e böleceğiz. 15'i 5'e bölmek demek ne demek? 15'in içindeki 5'leri saymak demek. Ellerimizi kapattık. 15'in içindeki 5'leri sayıyoruz. 5, 10, 15. Kaç tane? 1, 2, 3 tane. Hemen buraya yazdım. 15'in içinde 3 tane 5 vardır. Sonra ne yapıyorum? Bu ikisini çarpıyorum. 3 tane 5, 5, 10, 15 yapar. Yazdım buraya. Şimdi çıkarma işlemini yapıyorum. Birliklerden başlayacağım. 5'ten 5 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Evet, hemen bunları da yazıyorum. Bölünen sayı kaç? 15'tir. Bölen sayı kaç? Burada 5'tir. Bölüm kaç? Burada 3'tür. Kalan sayı kaç? Kalan sayı yok. 0. Evet. Şimdi evet, burada farklı örnekler de var. Bir tane var. Onu yapmak istiyorum. Bakın şurada. Şurada bir farklı bir örnek var. Bunu beraber yapalım ki size söylediğim, çok dikkat etmenizi istediğim bir durumun burada ispatı var çocuklar. Şu etkinlikte onu beraber görelim. Bakın şimdi. 23'ü şu işlemde 23'ü 3'e bölmemizi istiyor. 23'ü 3'e böleceğiz. 23'ü 3'e bölmek demek ne demek? Evet, 23'ün içindeki 3'leri saymak demek. Nasıl sayacağız? Parmaklarımızla. 23'ün içini çok dikkatli takip edin. 23'ün içindeki 3'leri sayıyorum bakın. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Şimdi bir kez daha 3 söylersem ne olacak? Kaç diyeceğim? 24 diyeceğim değil mi? 21'e kadar gelmiştik. Bakın bir daha sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bir kez daha 3 sayarsam 24 diyeceğim.
Ne yapmış olacağım? Bakın biz ne demiştik? 23'ün içindeki 3'leri sayacağız demiştik değil mi? 23'ün içindeki. Ama ben 24 dediğimde 23'ün içinden dışarıya çıkıyorum. 23'ü geçmiş oluyorum. Yani 23'ün dışına çıkmış oluyorum. Dolayısıyla 23'ün içinde kalabilmek için bu 24'ü söylemeyeceğim. Burada kalacağım. 21'de kalacağım. Bakın bir daha yapıyorum. Kapattım parmaklarımı. 23'ün içindeki 3'leri sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bir kez daha söylediğimde 24 deyip 23'ün dışına çıkacağım için onu söylemiyorum. 21'de kalıyorum. 23'ün içindeki 3'ler bunlar. Kaç tane? 7 tane. Hemen ne yaptım? Geldim buraya 23'ün içindeki 7 tane 3'ü yazdım. Şimdi ne yapacağım? Bu iki sayıyı çarpacağım. Bakın. Bölme işlemini anlatmaya başladığım andan itibaren hep ne dedim size? Burada 23 var diye buraya 23 yazmayacağız. Mutlaka bu iki sayının çarpımından elde ettiğimiz sonucu yazacağız. Bakın ne olacak şimdi, dikkat edelim. 7 çarpı 3. Ne demek? 7 tane 3. 7 tane 3. Sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Kaç etti? 23 mi etti? Burada 23 var diye 23 mü yazmam gerekiyor? Hayır. Elde ettiğim sonucu yazacağım. Kaç buldum? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 buldum. Buraya bu çarpma işleminden elde ettiğim sonucu yazacağım. 21 yazacağım. Bakın şimdiye kadar hiç böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Hep bu iki sayıyı çarptığımızda buradaki sayıyı bulmuştuk. Bakın bu sefer farklı bir şey çıktı. 21 çıktı. Buradakinden farklı bir sayı çıktı. Evet, devam ediyorum. Hiçbir değişiklik yok yapacağım işlemlerde. Artık çıkarma işlemi yapacağım. Önce birlikleri çıkarıyorum. 3'ten 1 çıkaracağım. 2 kaldı. 2'den, şimdi onluklara geçiyorum. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. Bakın bölme işleminde bu sefer geriye 0 kalmadı. 2 kaldı. Hemen terimlerini yazıyorum. Bu bölme işleminde 23'ü 3'e bölme işleminde bölünen sayı kaç? 23. Peki bölen sayı kaç? 23'ü kaça böldük? 3'e böldük. Bölen sayı 3. Peki 23'ü 3'e bölme işleminden elde ettiğimiz bölüm kaç? Evet 7. Onu da yazdık. Peki kalan kaç? İşte bakın geriye 2 kaldı. Kalan 2. Bu sefer 0 değil. Bu ne demek çocuklar biliyor musunuz? 23'ün içindeki 3'leri saydık ya biz. 23'ün içinde 7 tane 3 varmış. Geriye 2 kalıyormuş. 7 tane 3 varmış. Ve geriye de bir tane 2 kalıyormuş. Yani şöyle diyebiliriz. 23'ün içinde 7 tane 3, bir tane de 2 vardır çocuklar.
Evet, bakın anlamışsınızdır umarım. Yani ne yaptık? Dikkat edin. 23'ün içindeki 3'leri sayarken 23'ten ileriye geçmedik. 23'ün içinde kaldık. Eğer bir tane daha saysaydık 24 oluyordu. 23'ün dışına çıkıyorduk. O yüzden o 8. 3'ü saymadık. 23'ün içinde 21'de kaldık. 23'ün içinde kaldık. 7 tane bulduk. Bu yaptığımız işleme biz kalanlı bölme işlemi diyoruz. Bakın bunlar kalansız bölme işlemi. Kalan yok, yani 0. Burada sayfada gördüğünüz etkinliklerin tamamında kalansız bölme işlemi var. Hepsinde kalan 0 ama bunda kalan 2. Bu bir kalanlı bölme işlemi. Bunlara kalansız bölme, buna ise kalanlı bölme işlemi diyoruz çocuklar. Diğer etkinlikleri, bu sayfadaki diğer etkinlikleri sizin kendinizin yapmanızı istiyorum. Bu en son yaptığımızı da videoyu durdurup tekrar bir kontrol edebilirsiniz. Kendiniz yazabilirsiniz. Evet. Şimdi altta bir etkinlik, 4 tane etkinlik var. Onlara bakalım. Demiş ki aşağıda terimleri verilen bölme işlemlerini örnekteki gibi yazınız, yapınız. Terimler verilmiş. Bu sefer kendimizin yapmamızı istemiş. Bakın bölünen 12'ymiş. Bölünen kısmına yazmışlar. Bölen 3'müş. Bölen kısmına yazmışlar. Bölüm 4'müş. Bölüm kısmına yazmışlar ve kalan 0'mış. Kalan kısmına da yazmışlar. Diğerlerini de biz yapalım çocuklar. Bakın. Bölünen sayı kaçmış? 15'miş. Bölünen sayıyı buraya yazıyorduk. Yazdık 15. Bölen sayı kaçmış? 3'müş. Bölen sayı 3. Onu da yazdık. Bölüm kaçmış? 5'miş. Onu da yazdık. Kalan sayı 0'mış. Ama burada bir eksik var. Şu sayıyı bulmamız lazım biz. Bunu yazabilmemiz için çıkarma işlemini, yani çıkan kısmını, bu eksilen oluyor. Çıkan kısmını yazabilmek için şu iki sayıyı çarpmak gerekiyor. 5 çarpı 3 ne demek? 5 tane 3 demek. 3, 6, 9, 12, 15. Bunu da buraya yazdım. Bakın bir kontrol edelim isterseniz. 15'in içinde gerçekten 5 tane 3 var. 15'in içindeki 3'leri sayalım. 3, 6, 9, 12, 15. Gerçekten de 5 tane 3 varmış. Şunu da yapalım. Diğerini siz kendiniz yapın diyeceğim. Bölünen sayı kaçmış çocuklar? 18'miş. Peki bölen sayı kaçmış? 6'ymış. 18'i 6'ya böldüklerinde bölüm 3 elde etmişler. Kalan sayıyı da 0 olarak bulmuşlar. Bakın bu iki sayıyı çarparak bu çıkarma işlemindeki çıkan sayıyı bulacağız. 3 çarpı 6. Şimdi 3 çarpı 6 demek 3 tane 6 demek.
3 tane 6'yı 6'şer 6'şer sayamayacağımız için çarpma işleminde çarpan sayıların yerleri değiştiğinde sonucun değişmediği kuralından hareketle 3 tane 6 değil 6 tane 3 gösteriyoruz. 3, 6, 9, 12, 15, 18 olarak buluyoruz. Onu da buraya yazdım. Bu bölme işleminde bir şu yaptığımız bölme işleminde mantıksal bir hata var. Yani yayın evinin bir hatası var. Yani 18'i 6'ya bölme işlemi bizim bu sınıf seviyesinde yapacağımız bir işlem değil. Çünkü 6'şer 6'şer saymamız gerekiyor orada. O yüzden 18'i 3'e bölme olarak verilebilirdi ama onlar vermişler. Biz de yapmış olduk. Bu son bölme işleminde kendinizin yapmanızı istiyorum. Yapabilirsiniz. Öğrendiniz artık. Hemen geçelim. Bakalım diğer sayfada ne var? Evet, yan yana bölme işlemleri var. Aşağıdaki ifadeleri bölme işlemi şeklinde örnekteki gibi yazınız demiş. Bu sayfayı da yapalım. Bundan sonra devam etmeyeceğiz. Burada kalacağız çocuklar. Bu sayfayı yapalım yalnız. Aşağıdaki ifadeleri bölme işlemi şeklinde örnekteki gibi yazınız. Bakın burada da aşağıdaki bölme işlemlerini yazıyla örnekteki gibi ifade ediniz demiş. Bakalım nasıl bir etkinlik yapmışlar. Şöyle büyütelim. Evet, 18 bölü 3 eşittir 6. Şimdi bölme işleminin yan yana bölme işlemindeki sembolü buydu. 18 bölü 3, 18 bölü 3 eşittir 6. 18'i 3'e bölmek demek 18'in içindeki 3'leri saymak demek. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 6 tane var yazmışlar. Yan yana bölme işleminde çocuklar kalan yoktur. Kalan kısmı görülmez. Yan yana bölme işlemlerinde kalan kısmını yazmayız. Yan yana bölme işlemi sadece kalansız bölme işlemlerinde yapılır. Evet, bakın buraya da bakalım. 15 bölü 5 eşittir 3 demiş. 15 bölü 5 demek şu. 15 bu bölü diye okunuyor. 15 bölü 5 elde edilen sonuçta eşittir 3'müş. Bunu da buraya yazdık. Bu ne demek? 15 bölü 5 demek. 15'i 5'e bölmek demek. 15'i 5'e bölmek ise 15'in içindeki 5'leri saymak demek. 5, 10, 15, 3 tane var. Buraya yazdık. Şuna bakalım. Yan tarafa bakalım. 12 bölü 4 eşittir 3 demiş. Verilen ifadeyi bu sefer yazıyla yazmışlar. 12 bölü 4 eşittir 3 okunuşunu vermişler. Bunu nasıl okuyacağız çocuklar? 3 bölü 3 eşittir 1 şeklinde okuyacağız. Onu da şöyle yazıyoruz. 3 bölü 3 Eşittir 1 şeklinde yazdım. Kalan diğer sayfadaki diğer örnekleri, altta kalan örnekleri kendiniz yapacaksınız. Bunları da örnekler de şimdi yaptığımız örneğe uygun olarak ve kaynağın verdiği örneğe uygun olarak diğerlerini de siz kendiniz yapacaksınız. 16. sayfaya geçtiğimizde ise bölme işlemleri var. Buradaki bölme işlemlerini yapmanızı istiyorum. Bunu da ödev olarak verdim size. Hem yan yana bölme işlemleri var, hem de alt alta bölme işlemleri var. Bir dahaki dersimize başladığımızda 16. sayfa bitmiş olacak. 17. sayfadan itibaren işleyeceğiz. Orada zaten bölme işlemleriyle ilgili problemler var. Bölme işlemlerini öğrendiniz. Yaptığınız bakın şuradan itibaren yaptığınız tüm etkinliklerin 13. sayfanın, 14. sayfanın, 15. sayfanın ve 16. sayfanın fotoğraflarını çekip bana göndermenizi istiyorum çocuklar. Unutmayalım lütfen. Tekrar hatırlatma gereği duymayayım. Bir daha söylüyorum. 13, 14, 15 ve 16. sayfaların fotoğraflarını, yaptığınız işlemlerin fotoğraflarını bana göndermenizi istiyorum. Dersimiz burada bitti. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.